Selamlar dostlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir tahmin videosuyla daha beraberiz. Bugün günlerden baktığımız zaman 26 Aralık Cumartesi. Yavaş yavaş da 2020'yi bitiriyoruz arkadaşlar. 2020'de de gerçekten yaşamadığımız şey kalmadı ya. Şöyle baktığımız zaman gerçekten yani çok şanssız bir seneydi. Bilmiyorum tabii ki herkes yani %70 civarı herkes yani 2020'yi şanssızlık olarak ilan ediyor. Yani %80 hatta. Ama kimine göre güzel şeyler de yaşanmıştır 2020'de. İlla ki biz de yaşamışızdır ama şöyle baktığımız zaman gerçekten bütün felaketlerin neredeyse yaşandığı bir ülke dönem oldu 2020 yılı. Umarım böyle seneler bir daha gelmez arkadaşlar. 2021 inşallah hepimize bolluk, bereketlik, sağlık ve şans ve yanında huzur getirir arkadaşlar. 2021'e de buradan mesajımızı iletmiş olalım. Gelirken bize inşallah şans, huzur, bolluk, bereketlik, huzur, başta önemlisi sağlık, her şeyi umarım yanında getirip bizlere sunar. Şimdi arkadaşlar akşam bir anket yaptık YouTube üzerinden. Belki o ankete oy vermişsinizdir. Bilemem şu anda ama bir saatte yaklaşık 20 kişi oy verdi. Şimdi bir saat sürdü bu yani oylamamız. Bir saat sonucunda hangisi ön plana çıkacaksa onun tahminini sunacaktım. Baktım şu anda itibaren %40 %40 Adana ve İzmir. Ama bu bir saat 15 dakikada olan şey. Yani ben 15 dakika önceden oylamayı bitirmiştim. Yani dedim ki İzmir önde. Çünkü İzmir %42 civarındaydı. Adana'da %38 civarında kalmıştı zannedersem. Ve ben de hemen İzmir tahminlerimi hazırladım arkadaşlar. Zaten az buzda bir çalışmam olmuştu. Ve sizlere sunmaya karar verdim bugün için. Belki bu videomuz hani pek kişi tarafından izlenmeyecek ama bizi seven, internetten oynayan, e-bay'dan oynayan arkadaşlarımızı yalnız bırakmamak için kaç izlenirse izlensin ben video çekmeye devam edeceğim. Artık cumartesi pazarda alışmamız lazım yani e-bayiye. Çünkü ganyanlar kapalı. Özellikle ganyana gitme alışkanlığı olan abilerimiz, arkadaşlarımız artık bu sisteme alışmalı. Çünkü hani sadece hafta sonu e-bay'dan oynamayın. Bence bütün zaman e-bay'dan oynayın. Çünkü ganyan risk taşıyor arkadaşlar. Ganyan riskli. Bunu söyleyeyim buradan. Bunu söyleyebilirim yani çünkü tamam hani oturup da muhabbet edilmiyor tabii ki. Hiçbir yerde böyle bir şey yok şu an ama yani evden çıkıp gitmenize değmiyor arkadaşlar bazen. Yeri geliyor bazen diyorsunuz ki iyi ki gitmişim. Ya yeri geliyor bazen diyorsunuz ki ya gitmesem mi? Mesela evde düşünüyorsunuz ya diyorsun ki gitsem şimdi kupon 50 lira tutuyor. İşte yatarsa boş boşuna gitmiş olacağım. Hem param gidecek hem Yorulmuş olacağım. Yani hem bunlardan kurtuluyorsunuz, bu gibi düşüncelerden kurtuluyorsunuz, anladınız mı arkadaşlar? Yani telefonun eliniz altında kupon yapmak istiyorsanız giriyorsunuz oraya, hemen hesabınıza da para atıyorsunuz. 100 lira, 50 lira, 20 lira ne kadar oynayacaksınız. Oraya atıyorsunuz ve oradan da oynuyorsunuz. İkramiye kazanırsanız da hesabınıza yine para yatırılıyor TJK tarafından. Kaç lira olursa olsun hiç fark etmez. Daha sonrasında banka hesabınızı IBAN'ını oraya etiketliyorsunuz ve IBAN'ınıza parayı transfer ediyorsunuz arkadaşlar. Özellikle de TJK Vakıfbank'la anlaştığı için her türlü hizmeti sunuyor ve cumartesi pazar ayırt etmeksizin EFT saatleri, yani saat 5.30'dan da dahil bütün zamanlar, yani saat gün sınırı yok. Vakıfbank kullanıyorsunuz. TJK'da 1-0 önde başlıyorsunuz. Çünkü cumartesi pazar hesabınıza para geçirip alabiliyorsunuz. TJK'ya aktarabiliyorsunuz. Oradan oraya aktarabiliyorsunuz. Geri atabiliyorsunuz TJK'dan. Yani Vakıfbank olanlar biraz daha şanslı arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. Şimdi konuya gelecek olursak sizleri fazla bekletmeyeyim arkadaşlar. Hemen tahminimi sunayım. Bugün İzmir'de toplam 9 koşulu program var. Hepsi de kum pistte malumunuz. Ve birinci altılı gelen saat 16.15'te start veriliyor. Maiden dişli ait bir yarışla başlayacağız. Bölünen Maiden ilk ayağı olacak. 3 yaşlı atlar 1400'de kum pistte koşacaklar. Burası da gerçekten zor bir yarış gibi görünüyor ama öyle öne çıkan 2-3 tane safkan var. Onların da kazanmasını bekliyorum. Burada sizlere toplam 5 safkan önereceğim. Birkaç tane isme de sürpriz şansı verebildim. İlk şans vereceğim isim 8 numaralı Uçan Yumak oldu. Bekir Mert Mırık'la son startında yaptığı kum pistteki 4. ben beğendim. İkinci şans vereceğim isim 4 numaralı Gönlümün Efendisi oldu. Kaan Can Gökçe dersindeki bu safkanın da özellikle son yarışında yaptığı ikinciliği kum pistteydi ve ben çok beğendim. Daha sonra üçüncü şans vereceğim isim 3 numaralı Gökçe Melek. Onur Öztürk dersindeki bu safkanda yine son startında çok etkili koştu. Zaten safkanın son 6 yarışına bakıldığı zaman toplam 4 kere çim piste çıktı ve 4'ünde de derecesiz kaldı denilebilir. Ama diğer iki yarışında kum pistte koştu. 4. ve 3. oldu bu safkan. Yani kum pistte biraz daha yatkın. Dediğimiz gibi yani son yarışında beğendiğim üçüncülüğünü 3 numaralı Gökçe Melek'te mutlaka yazılmalı. Benim 3. şans vereceğim isim. 1 numaralı Daraba. Alperen Oluk idaresindeki bu safkanda ekürisi 7 numaralı Seyrek'le birlikte koşacak. Safkanların form durumu biraz eksik görünüyor ama ben bugün için ters bir yarış yapmalarını bekliyorum. Özellikle de ekürlerden 1 numaralı Daraba'nın daha ön planda olduğunu düşünüyorum ve 4. şans vereceğim isim oluyor. 5. ve son şans vereceğim isim ise yine tatlı bir sürprize imza atmasını beklediğim Cem Şen idaresindeki 2 numaralı Eylül zamanı, yine bu safkanın da son yarışında yaptığı 6.'lığı biraz olsun bir ışık yaktı denilebilir, yani bir içini safkanın kıpırdadı diyebilirim sizlere. 2 numaralı safkanda dikkat diyoruz. Tatlı bir sürprize, hatta ciddi bir sürprize de imza atabilir. 8, 4, 3, 1, 2 şeklinde geçiyoruz İzmir'de birinci altılı yani ikinci an arkadaşlar. Bu arada şunu söyleyeyim, videonun başına söylemeyi unuttum. Adana'da ve Şanlıurfa'da arkadaşlar YouTube'da sunmayacağız. Onu da birazdan geleceğim arkadaşlar konuya.
İzmir'i sunduktan sonra. Handikap 15 yarıştayız. 2 yaşlı İngilizler 1600'de kum pistte koşacaklar. Burada çok kolay bir grup bulan 1 numaralı Dev Adam günün en sağlam ilk bankosudur. Bekir Mert Mırıkır'a daha önce start aldı ve kazandı. Özellikle de son iki yarışındaki birincilikleri benim çok hoşuma gitti. Ve ben çok beğendim Safkan'ın son iki yarışında. Bugün için seriye devam etmesini bekliyorum ve hiç bozmadan 3'te 3 yapmasını bekliyorum. 1 numaralı Dev Adam günün en sağlam bankosudur diyorum ve geçiyorum altılı ganyanın 3. ayağına. Aynı zamanda 7'li plase ve 1. üçlünün de İzmir'de ilk ayağına geçmiş olduk. Birinci altılı ganyanın 3. ayağı kısa vade 7 dişi bir yarış olacak, izleyeceğiz. 4 ve yukarı Araplar 1900'de kum pistte koşacaklar. Uzun bir yarış olacak. İlk şans vereceğim isim 1 numaralı Gülüşlü oldu. Kadir Tokaçoğlu dersindeki Safkan. Bu yarışta biraz daha benim gözüme şanslı bir göründü arkadaşlar. Mesafeye de yatkın olduğunu düşünüyorum. İkinci şans vereceğim isim Mustafa Çiçek'le 3 numaralı Göldem oldu. Yine bu safkanda maşallahı var diyebiliriz. 5 yaşındaki safkan Göldem son 6 yarışında tabeladan hiç eksilmedi. 2 ikinciliği, 3 dördüncülüğü, 1 de birinciliği var. Çok beğendim ben safkanı. Özellikle son iki yarışında çok beğendim ve bugün için özlediği birinciliğe kavuşmasını bekliyorum. 3 numaralı Göldem için. Üçüncü şans vereceğim isim 4 numaralı May Sultan oldu. Mehmet Kaya dersindeki bu safkanda son yarışında biraz form düşüşü yaşıyor ama bu safkan İzmir'de geçmiş senelerde daha da performansını yükseltebilecek olan bir isim. Dolayısıyla bugün için de kendine aradığı uygun grup bulduğunu düşünüyorum. 4 numaralı May Sultan 8 yaşındaki safkan gruptan da hem handikap puanıyla hem yaş itibariyle tecrübeyle koşacak olan isim. Dolayısıyla mutlaka kuponlarımızda bulunsun. 4 numaralı May Sultan 3. şans vereceğim isim. 4. şans vereceğim isim 6 numaralı Ayduru oldu. Gökhan Gökçe dersindeki bu safkanda yine son iki yarışında kendini toparladığını bizlere gösterdi. Ve ben çok beğendim safkanın son iki yarışında. Özellikle de bugün için birinci olmasını bekleyebiliriz. 6 numaralı Ayduru 4. şans vereceğim isim oldu. 5. ve son şans vereceğim isim ise yine tatlı bir sürpriz imza atmasını bekleyebileceğimiz 7 numaralı Pişkin Kız. Furkan Yüksel dersindeki bu safkanda son yarışını ölçü almıyoruz. Ondan önce yaptığı ikinciyi kum pistte benim çok hoşuma gitmişti. Dolayısıyla bugün içinde mutlaka şanslı isimler arasında yer almalıdır. 7 numaralı Pişkin Kız benim 5. ve son şans vereceğim isim oldu. 1, 3, 4, 6, 7 şeklinde geçiyoruz birinci altılı ganyanın 4. ayağına. Aynı zamanda İzmir'de ikinci altılı ganyanın ilk startını verecek olan 4. koşuya geçtik. Handikap 17 yarıştayız. 4 ve yukarı Araplar 2000 metre mesafe kum pistte koşacaklar. Sizlere burada toplam 4 safkan önereceğim. Bana kalırsa bu 4 safkanın dışına çıkma ihtimali pek görünmüyor. İlk şans vereceğim isim 1 numaralı Aşık Bey, Mehmet Kaya dersindeki safkan. İkinci şans vereceğim isim Mahsun Demirbaş'la 2 numaralı Baba Medet.
Üçüncü şans vereceğim isim Onur Yıldız'la 3 numaralı Frank Ateşi. Dördüncü ve son şans vereceğim isim ise Sinan Özen'le 4 numaralı Karamıh oldu arkadaşlar. Özellikle 4 numaralı Karamıh'a dikkat diyorum. Bir parantez açmak gerekirse bu safkan için uzun aradan beri kendisi biraz form düşüşlüğü yaşıyordu. Yani form düşmüştü. Ama son yarışındaki yaptığı altıncılığı bana bir nebze kolay geldi. Yani fazla zorlamadılar safkanı ama bugün için bu grubu hedef yapmış olabilirler ilgilileri. 4 numaralı Karamıh'a da özel dikkat diyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 şeklinde toplam 4 safkanla geçiyoruz. İzmir'de 1. altılı ganyanın 5. ayağına, 2. altılı ganyanın ise 2. ayağına geçmiş olduk. Böylelikle şartlı 5 yarıştayız. 3 yaşlı İngilizler 2200'de kum pistte koşacaklar. Burada sizlere günün en sağlam banko ismini önereceğim. İkinci bankosunu önereceğim. 8 numaralı Magic Apple. Bu safkan son yarışını koşmadan önce hep böyle bir ataklardaydı. Yani ha geldi ha gelecek, işte bu safkanda bir şeyler yapacak bir gün diyorduk ama 8 numaralı Magic Apple son yarışında bir boy farkla ikinci olarak tamamladı. O gün içinde 10 liranın üzerinde de ganyanı. Magic Apple o gün için zannedersem Burhan Kanıç vardı herhalde. Barış Kurdum vardı. Tam bilmiyorum, hatırlamıyorum şu anda ama arkadaşlar büyük ihtimal Barış Kurdu vardı. 55 kilosuyla bugün içinde 2200'e çıkacak olan Magic Apple zaten uzuncu bir safkan ve bugün için çok kolay bir grup bulmuş. Yani bütün rakipleri vasat durumda söyleyebilirim sizlere. Bunu söyleyebilirim. Tabii ki de son yarışlarında ikincilik yapan rakipleri var ama bu grupta bence işleri yok. Bu grupta işleri olan safkanlarda bugün için form durumu eksik durumda. Ama Magic Apple sahaya kale gibi çıkacaktır. Ahır bakımı da güzel geçmişse bu 14 günlük süre zarfında ben çok etkili bir yarış yapmasını bekliyorum. İkinciliğin ardından birincilik ile yoluna devam edecektir ve günün de en sağlam ikinci bankostur. 8 numara Magic Apple tek atarak geçiyoruz. Birinci altılı ganyan İzmir'de kapanış ayağına, ikinci altılı ganyan ise üçüncü ayağına geçmiş olduk. Şartlı 4 yarıştayız. 3 yaşlı Araplar 1400'e kum pistte koşacaklar. Sizlere burada toplam 3 safkan önereceğim. İlk şans vereceğim isim 1 numaralı Bilir Kişi oldu. Mertcan Çelik dersindeki safkan. Son 3 startında gerçekten başarılı koşuyor. İkinci şans vereceğim isim 2 numaralı Bay Haber oldu. Furkan Yüksel dersindeki bu safkanda son yarışında kum pistte güzel bir galibiyet imza attı. Üçüncü ve son şans vereceğim isim ise 3 numaralı İpek Soylu oldu. Onur Yıldız dersindeki safkan arkadaşlar. Bu safkan özellikle dikkat diyoruz. Son startları böyle bir inişli bir çıkışlı ama bugün için ben bu grupta çok güzel koşmasını bekliyorum. Bir 3 numaralı İpek Soylu için de ayrı bir parantez açalım diyorum ben. 1, 2, 3 şeklinde ayrımsız 3 safkan yazarak birinci altılıyı noktalıyoruz İzmir'de. Herkese bol şanslar. 3 safkanla geçiyoruz İzmir'de ikinci altılı ganyanın 4. ayağına kısa vadede 7 yarışa 3 ve yukarı İngilizler 2000'de kum pistte koşacaklar. Sizlere burada toplam 4 safkan önereceğim. 4 numaralı Grey Wolf Mertcan Çelik dersindeki safkan benim ilk şans vereceğim isim. Mertcan Çelik de dün zannedersem 52 liralık bir ganyan getirdi. Piri Reis koştu zannedersem açık mücadelede 4 numaralı safkanla kazanmıştı. İsmini tam şu an hatırlamıyorum ama Safkan'ın dilimin ucunda ama söyleyemiyorum şu an, aklıma gelmiyor. Mertcan Çelik de gerçekten formunu koruyor. Bugün için kısa vadeli yarışlarda bence söz sahibi olacaktır. 4 numaralı Grey Wolf özellikle son yarışından sonra ikinciliğinden sonra birincilik yapmasını ben bekliyorum. Mertcan Çelik'in de çok güzel bir formu var. Dün bile yani 50 liralık ayağının üstüne bir atı getirdi. Helal olsun gerçekten. İkinci şans vereceğim isim 7 numaralı Tek Dadaş Gökhan Gökçe ile. Yine Safkan son 6 yarışı maşallahı var. Dolayısıyla bu Safkan'da mutlaka ihmal edilmemeli. 7 numaralı Tek Dadaş son 6 yarışında tabeladan hiç eksik olmadı. Üçüncü şans vereceğim isim 6 numaralı Perfect Runner. Kadir Tokaçoğlu dersindeki Safkan yine her an ters bir yarış yapıp galibiyete uzanabilir. Dördüncü ve son şans vereceğim isim ise 3 numaralı Dark Holm oldu. Mustafa Çiçek'le. Bu Safkan daha çok Bursa'da start alıyor ama ben bugün için İzmir'de pek yabancılık çekeceğini düşünmüyorum. Viraj dönüş yeri aynı. Hani İzmir'de de aynı yerden dönüyorlar. Yani aynı taraftan, sol taraftan. Bursa'da soldan dönüyor viraj. Dolayısıyla o yüzden de pek yabancılık çekeceğini düşünmüyorum. Hem Kabakum'da da start alacak. Dark Holm'de Mustafa Çiçek'le başarılı koşacaktır. 4, 7, 6, 3 şeklinde geçtik. İkinci altılı ganyanı İzmir'de 5. ayağına, bölünen meydanın ikinci ayağına dişler ait bir yarıştayız yine. 3 yaş şartları 1400'de kum pistte izleyeceğiz. Sizlere burada iki safkan önereceğim. Bana kalırsa bu iki safkanda çok kolay bir grup bulmuş ama iki safkandan hangisi bu yarışı kazanacak? 8 numaralı Şebnem Hanım Barış Kurdu ile benim ilk şansı vereceğim isim. Son yarışında yaptığı tabeladaki yer almasıyla 4. ile form durumunu yükseltti. 4 numaralı Manolya'da Mustafa Çiçek'le Özbelge kilosuna ait olan bir isim. Dolayısıyla 8 numaralı safkan ve 4 numaralı safkan ayrımsız. Yani ikisi de benim gözümde eşit şansla koşacak. Ama 8 Şebnem Hanım mı kazanacak yoksa Manolya mı kazanacak onu bilemem arkadaşlar ama ikisinden biri kazanacağını düşünüyorum. Ya 8 ya 4. İki safkanı da ayrımsız bir şekilde yazarak geçiyoruz günün kapanışını yapmaya İzmir'e. Sizlere burada toplam baktığımız zaman 6 safkan vereceğim. İlk şans vereceğim isim 1 numaralı Fadik, Yunus Emre Yüksel dersindeki safkan, Dikencik kilosuna ait olan bir isim de Yunus Emre Yüksel'le mutlaka başarılı koşacaktır ki Dikencik'in atlarına Nurettin Şen veya Yunus Emre Yüksel kardeşimiz bindiği zaman mutlaka yazın diyorum arkadaşlar. İhmal etmeyin. İkinci şans vereceğim isim 3 numaralı Rodriguez Mustafa Çiçek'le son startından galibiyetle ayrıldı. Form durumu yüksek. 4 numaralı Destroyer Mertcan Çelik'le yine son startını ölçü kesinlikle almıyoruz. Bir önceki startını yaptığı ikinciliği çok güzeldi. 4 numaralı Destroyer'de 3. şans vereceğim isim. 4. şans vereceğim isim 5 numaralı Orki. Bekir Mert Mırık'ta son iki startını çok beğendiğim safkan Orki. Bugün için özlediği birinciliğe kavuşmasını ben bekliyorum. Son iki startını yaptığı ikinciliği ve üçüncülüğü gerçekten çok başarılıydı. Dolayısıyla 5 numaralı Orki de benim 4. şans vereceğim isim oldu. 5. şans vereceğim isim 6 numaralı Atan Erhan oldu. Nevzat Avcı'yla yine bu safkanda hep böyle vasat durumda koşuyordu ama son startında yaptığı üçüncülüğü çok başarılıydı gerçekten. Atan Erhan da son startında Egun için birinci olsaydı ciddi bir sürprize imza atacaktı. Bugün için form durumu geliştiren safkan bomboş kilosuna çıkacak olan Atan Erhan birinciliğe uzanabilir. Benim 5. şans, 6. şans vereceğim düzeltiyorum. 6 numaralı Atan Erhan 5. şans vereceğim isim oldu. 6. ve son şans vereceğim isim ise 9 numaralı Ovakaya oldu. Dorukhan Palaurlu arkadaşlar.
Özellikle bu isme dikkat diyorum. 9 numaralı Ovaka'ya dikkat diyorum arkadaşlar. Günün kapanış ayında kuponları yırttırabilir tabiri caizse. Mutlaka aman diyorum, kuponlarımızda bulunsun. İhmal etmeyin 9 numaralı Ovaka'yı. Son 3 startını ben çok beğendim. Her an ters bir yarış yapıp yarışı kazanabilir ve kuponları yırttırabilir. Dolayısıyla İzmir programının bu şekilde sonuna geldik arkadaşlar. Herkese bol şanslar. 1, 3, 4, 5, 6, 9 şeklinde kapanışı yapıyoruz İzmir'de. Videomuza like atmayı ve kanalımıza da kesinlikle abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şu anda kanalımız 3894 abonede. Yani 6 kişi sonra 3900, 100 kişi sonra da 4000 aboneye Allah'ın izniyle ulaşacağız arkadaşlar. Hayalim de yavaş yavaş gerçek oluyor. 4000 aboneyi görmek gerçekten benim çok büyük bir hayalimdi. Son 100 kişi kaldı denilebilir arkadaşlar. 6 kişiyi saymazsak 6 kişi bu videodan sonra zaten gelir. İnşallah abone olursunuz arkadaşlar. Ve beni çok mutlu edersiniz gerçekten. Bir an önce 4000 abone ulaşmamız beni çok mutlu eder. Herkese emeğinden ve beni buraya kadar dinleyen arkadaşlarıma özellikle teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hepinize bol şanslar diliyorum. Umarım aklınızdaki, gönlünüzdeki ikramiyeyi bir an önce Allah karşınıza çıkarır. İnşallah bir an önce o paranın sahibi siz olursunuz arkadaşlar. Dedikten sonra şimdi arkadaşlar Şanlıurfa biliyorsunuz, yani hafta sonları yarışlar bir hayli erken başlıyor. Şanlıurfa'da yarın için arkadaşlar saat 10.45'te başlayacak. Güzel bir yarış programı var Şanlıurfa'da baktığımız zaman. 10.45'te başlayacak birinci dörtlü. Gerçekten çok erken başlayacak. Biz yarış severler yarın için yarışlara, pazar günü yarışlara doyacağız. Herkese WhatsApp grubumuza davet ediyorum arkadaşlar. Şanlıurfa ve Adana için WhatsApp grubumuza sizleri davet ediyoruz. WhatsApp'tan şu anda ekranda çıkacak olan bilgilerden bizlere ulaşım sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Dediğimiz gibi Adana ve Şanlıurfa tahminimizi almak isterseniz, garanti tüyolara, garanti sahadan gelen son dakika gelen bilgilerle ulaşmak isterseniz bizlere ekranda yazan telefon numarasından mesaj atabilirsiniz arkadaşlar. Bu telefon numarasına sadece ama sadece WhatsApp'tan mesaj atabiliyorsunuz. Bunları da söylemiş olalım. Üyelik ücretimiz vardır arkadaşlar. Üyelik süremiz de 2 aydır. Üyelik ücretimiz de 100 TL'dir arkadaşlar. 2 ay boyunca şablonları almak isterseniz, tüyolu tahminlerini elde etmek isterseniz bizlere ulaşabilirsiniz. Bugün içinde inşallah Şanlıurfa ve Adana'da başarılı olacağız. WhatsApp'ta da hepinizi bekliyoruz. Yine eğer WhatsApp'tan mesaj atamıyorsanız, yani ben WhatsApp'tan anlamıyorum, mesaj atmak istemiyorum veya başka bir sebebiniz varsa, WhatsApp kullanmıyorsanız arkadaşlar, Şanlıurfa ve Adana tahminlerimi katıl butonundan herhangi bir bölüme katılarak videolarımı görebilirsiniz arkadaşlar. Yani Şanlıurfa ve Adana tahminimi hem WhatsApp'ta yayınlayacağım hem de YouTube'dan katıl butonuna üye olanlara özel olarak çekeceğim video halinde ve siz de bunu görebileceksiniz. Bu Şanlıurfa ve Adana tahminimi YouTube'dan görmek isterseniz arkadaşlar, katıl butonuna herhangi bir bölümüne, herhangi fark etmez arkadaşlar, katılmanız yeterli. Bunu söyleyebilirim. Yani katıl butonuna katıl yazan yere tıklıyorsunuz. Abone ol butonunun hemen sağ tarafında.
Daha sonrasında oradan herhangi bir bölüme, orada bölüm bölüm var. Seyislik var, antrenörlük var, jokeylik var, at sahipliği var. Hangisine üye olmak istiyorsanız olun arkadaşlar. Şanlıurfa ve Adana tahminimi görebilirsiniz. Yine oradan da bir ay boyunca hizmet alabilirsiniz arkadaşlar. Bir ay sonra ödemeye yenilenir zaten. İstemezseniz de iptal edebiliyorsunuz. Herkese bol şanslar. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.